Herkese merhabalar. Sizlere özel Şubat ayı programınız hazır arkadaşlar. Tonguç'um nasıl gidiyor sömestr tatili?
İyi gidiyor öğretmenim, oyun oynuyorum.
Çok güzel, tebrik ediyorum seni. Dinleneceğiz, televizyonda izleyeceğiz, oyunlar da oynayacağız ama tabii ki ikinci dönem hazırlık yapmak için güzel güzel adım adım çalışmalarımızı yapacağız. Şimdi arkadaşlarımızdan gelen yorumlar bizler için çok çok değerli. Kazanan dört, e, kazanan dört bin dokuz yüz bir değişik bir isim varmış. Hocam ben iyi program yapamıyorum. Bununla ilgili bir video çeker misiniz demiş. Tabii ki nasıl plan yapabilirsiniz, nasıl program yapabilirsiniz? Bunlarla alakalı çok güzel videolarımız gelecek. Zaten plan yaparken hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Hop diyeceğiz. Neye hop diyeceğiz? Yani düzensizliğe, plansızlığa, tembelliğe hop diyeceğiz. Bunun için de H, hedefimizi belirleyeceğiz arkadaşlar. O, ortamımızı düzelteceğiz. Yani dağınıklık varsa, böyle sürekli televizyon izliyorsak, oyun oynuyorsak, bir sürü ders çalışamıyorsak bunu ortadan kaldırabileceğimiz temiz bir ortam yapacağız. Ve üçüncüsü de plan yapmamız lazım. Zaten planı da bizler sizlere üçüncü sınıf Şubat programımızı hazırlayarak, videolarımızı, günü gününe tekrar videolarımızı, soru videolarımızı hepsini hazırlayarak sizlerle bir şekilde plan yapmış oluyoruz. Sizler de zaten öğretmenlerinizin size verdiği ödevleri yaptığınızda, videolarımızı izlediğinizde mükemmel bir şekilde başarıya ulaşacaksınız. Hafızlık Aşktır isimli bir arkadaşımız diyor ki, günlük çalışma programı oluşturmaya yardım ederseniz sevinirim. Nasıl yol izleyeceğimiz konusunda zorlanıyoruz. Videolarınızı keyifle takip ediyoruz demiş. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi bizler sizlere gün gün hangi e, tekrarları yapabileceğinizi, hangi videoları izleyebileceğinizi ve sonrasında da hangi kitaplardan çalışabileceğinizi gösteriyoruz. Bakın mesela burada taktikli soru bankamız çıktı. Taktik soru bankamızda Türkçe, matematik, fen doğru taktiklerle sizi şampiyon edebilecek süper bir kitap. İçerisinde hem e, konu anlatımlar var. Yani soruları yanlış yaptığınızda soruların çözümünü uzman öğretmenlerimiz sizlere tane tane detaylı bir şekilde anlatıyor. Aynı zamanda bu kitaplarımızdaki soruları çözdüğünüzde, videolarımızı izlediğinizde ve tabii ki de en başta okulda öğretmenlerinizi dikkatli bir şekilde dinlediğinizde başarıya çok rahat ulaşacaksınız arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim. Sömestr tatilinin bitmesine son bir hafta kala tekrar kamplarımız devam ediyor. Bakın mesela e, çarşamba günü birinci dönem Türkçenin tekrarı var. Çok güzel bir şekilde Türkçeyi tekrar edeceğiz. Ardından da ardından da arkadaşlar rehberlik videolarımız da var. Ve yine pazartesi günü matematik, çarşamba günü yine trafik işaret levhalarını tanıyalım konumuzu güzelce öğreneceğiz. Aynı şekilde on Şubat'ta Türkçe'de gerçek ve hayali ögeleri öğreneceğiz. Muhteşem bir şekilde, süper bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şunu unutmayın ki bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açıyoruz. Videolarımızla, kitaplarımızla ama esas gayret göstererek girecek olan sizlersiniz. İkinci dönemde az önce söylediğim gibi bizleri süper videolar bekliyor. Konu anlatımları, soru challenge yani yarışmaları, rehberlik videoları bekliyor.
Challenge videoları çok güzel oluyor öğretmenim.
Sen çok mu seviyorsun? Çok güzel. Gerçekten challenge videoları çok keyifli oluyor. Ben de öğrencileri görüyorum böyle bilmeye çalışıyorlar, cevaplamaya çalışıyorlar. Shorts videolarımız, rehberlik videolarımız da güzel oluyor. Tebrik ediyorum gerçekten. Ee, şu çok önemli Tonguç evladım benim. Yarın için en iyi hazırlık bugün elinden gelen en iyisini yapmaktır.
Bugün işini yarına bırakmamalıyız.
Çok güzel söyledin. Bugün işini yarına bırakma. Çok güzel bir atasözü. Burada Jackson Browne isimli bir kişi özdeyiş söylemiş. Demiş ki yarın için en iyi hazırlık bugün elinden gelen en iyisini yapmaktır. Bizler Dördüncü sınıfa, beşinci sınıfa, altıncı sınıfa hazırlık için şu anda elimizden gelen en iyisini yapacağız. Ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde derslerimizi tekrar edeceğiz. Okulda öğretmenlerimizi iyi bir şekilde dinleyeceğiz. Ve soru bankalarımızdan, mesela taktikli soru bankamızdaki sorulardan. Bu arada taktikli kitabımızın çok güzel bir özelliği var. Arkasında böyle hem posterler var.
Duvarıma asabilir miyim öğretmenim?
Evet evet duvarına asabilirsin bu posterleri Tonguç'um. Hem de burada çok güzel etiketler var. Bak, ders çalışmayı daha eğlenceli hale getiriyor. Mesela burada ışık ve sesler sticker'ını çıkarıyorsun buradan böyle tık diye. Sonrasında fen haritasına geçiyorsun, tamam mı? Bunu duvarına asabilirsin az önce söylediğimiz gibi. Işık ve sesler dört diyor. Bunu buraya pıt diye yapıştırıyorsun. Böylece bu poster önünde sonradan fen testini çözerken, ışık ve testleri çözerken takıldığın soru olursa mesela diyorsun ki ha ben burada hmm, ne yapabilirim? Kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebilirsin ya da buradaki bilgilerden de faydalanabilirsin. Böylece taktikleri kullanarak başarıdan başarıya koşuyorsun. Tonguç evladım benim. Bu kitabı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden, aşağıdaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kitapçısından ulaşabilirsiniz. Şimdiden e, derslerinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Ben de ödüllü soruyu şöyle göstereyim sizlere.